Kolay gelsin. Hmm, neler alsam acaba? Bir tane şampuan alayım. Aa, şey almayı unutmuşum. Sepet almayı unutmuşum. Hemen sepetimi alayım. Şuraya bir yere koyayım şöyle. Şampuanımı koyayım. Diş macunu alayım. Hmm, ketçap alayım. Salamdan alayım. Mısır gevreği. Damla çikolata. Hmm, bu kadar yeterli. Ben bunları aldım sadece.
Tamam.
Şimdi okutabilirsiniz.
Bip. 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 Üç lira tuttu.
Hemen veriyorum. Buyurun beş lira veriyorum. Bana iki lira vereceksiniz.
Buyurun paranızın üstü.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizde oyuncak bulunur mu?
Ee, reyonlarımızda bulunur.
Tamam. Bakıyorum reyonlarınıza. Oo, bir sürü oyuncak çeşidi varmış. Acaba hangisini alsam? Oğluma bir tane sarı araba alayım. Küçük kızıma şıngıra, şıngırdak alayım. Büyük kızıma da şöyle bir çanta alayım. Akşam yemeği için bezelye. Ah, bezelyelerim döküldü. Tavuk. Kahvaltı için yumurta alayım. Bunları okutabilir misiniz?
Tabii. He. Bip. Tamam. Güzel.
Bir kilo olacaktı bezelye.
Evet, bir kilo. Bir ip. Tamam. İp. Tamamdır.
Aa, çantayı unutmuşum, buyurun.
Tamam. Size yardımcı olayım mı?
Tabii buyurun. Ben çok sevinirim. Kucağımda bebek var. Hepsi ne kadar tutmuştu?
Hepsi dört lira.
Tamam, şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Buyurun parası da.
Teşekkür ederim. Ürünlerimi alayım.
Yine bekleriz, güle güle.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.
Merhaba. Sizde dondurma satılıyor mu?
Evet, dondurmamız var. Hemen şu tarafta reyonda. Yalnız üç çeşit, üç tane kaldı. iki çeşit var.
Orsen. Gene de ben ararım.
Tamam, seçin birini.
Bunu. Ürünü kutuun.
Okutayım hemen onu, ben bir bip yapayım. Buyurun dondurmanızı. Afiyet olsun.
Kolay gelsin, doldurmanız var mı?
Evet, hemen şu tarafta reyonumuz.
Tamam.
Çok fazla çeşit yok ama.
Tamam, ben bunu alayım o zaman.
Tamam. Bir okutayım onu ben.
Tamam.
beş lira.
Tamam. Tam da beş lira.
Teşekkür ederim. Ay, bir türlü paramı da koyamadım. Bakalım kasamda ne kadar para birikmiş. Oo, kısa günün kârı, bayağı toplamışım. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.